Bakalım ee, burada neler oluyor. Şimdi öncelikle şurada V gerilimi var. V gerilimi varken şurası açık. Üst koldan I akımı akarsa alt koldan I bölü iki akımı akacak. Neden? Burada R R iki R'lik direncim var. Akım orada yarıya düşmüş gibi olacak. Dolayısıyla şuradan çekilen akım üç I bölü iki kadar olacak. Hep burada V eşittir I çarpı R'yi kullanıyorum hepsinde. Bir yerde yanlışlıkla V eşittir iki I R'yi kullanırsam falan hata yaparım. Yani burası I bölü iki, burası I değil de yanlışlıkla şuraya iki I, şuraya da I yazarsanız problemin başındaki durumla e, çelişkili olur. Çünkü burada V eşittir I çarpı R'ye göre buraya I yazdım. Kafama göre buraya iki I yazamam. Peki. Dolayısıyla burası I bölü iki, burası da I kadar olacak. Peki şurayı kapattığımda ne oluyor? Onu da kırmızıyla göstereyim. İkinci durumu. Burayı kapattığım zaman şurası sıfır gerilimde, şurası sıfır, sıfır, sıfır. Bu pili şey, bu üretici pardon. Bu lambayı iptal etmiş oluyorum. V gerilim var, V gerilim var. I akımı geçti. I akımı geçecek. Buradaki akımı arttırmış oldum bunu kapatarak. I, I birleşti. Buradan da iki I akım geçecek. üç I bölü ikiden bir buçuktan ikiye çıktığı için buradaki e, pilin ömrü kısalmış olacak. O yüzden